Evet, şu anda Zonguldak'ın Çaycuma ilçesindeyiz ve Çaycuma'ya çok yeni bir fabrika kuruldu. O fabrikanın şu anda yönetim kurulu başkanı yanımızda. Öncelikle Necdet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu üçüncü fabrika değil mi efendim?
Evet, üçüncü fabrikamız. Evet. Bir tanesi İstanbul'da ana merkezimiz Arnavutköy'de. Diğer fabrika Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Durban'da. Üçüncü fabrikada kendi memleketimiz olan doğduğumuz topraklara Çaycuma'da.
Evet, Elcab Kablo Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde üçüncü fabrikasını kurdu. Ve tabii bu fabrikanın da bir önemi var. Nedir efendim? Geri dönüş değil mi?
Evet, evet.
Biraz açar mısınız efendim?
Tabii. Şimdi biz aynı zamanda da Zonguldak Sanayici İş İnsanları Dernek Başkanlığı yapıyoruz ve dernekte de böyle bir karar aldık. Dedik ki yani Zonguldak gelişmesi lazım, eski şaşalı günlerine dönmesi lazım. Bunun için bir eve dönüş projesi gerçekleştirelim dedik. Bu eve dönüş projesi nedir? İstanbul'da, gurbette, yani Zonguldak'tan çıkmış, gurbette kendi bilgi birikimlerini sağlayan, yetkinlikleri sağlayan firmaların ve kişilerin tekrar kendi memleketine dönerek burada yatırım yapması, bu yatırımla beraber kendi topraklarına bir iş istihdam sağlamasıydı. Böyle projeye biz başkanlık yaptığımız bir kurumda önce kendi firmamızı yazmamız gerektiğini düşündük ve yönetim kurulu da böyle bir karar aldık. İlk olarak kendi firmamızı yazdık bu projenin başına. Yaklaşık 2 aydan beri işte bu projenin üzerinde duruyoruz. Aralık sonu itibariyle çalışmalarımız başladı. Yerimizi aldık, kiraladık ve bu anlamda da Ocak itibariyle de ufak ufak deneme üretimlerine başladık. Burada insanları aldık, çalışan arkadaşlarımızı aldık. El melekelerini onlara öğretiyoruz. El yetkinlikleri geliştiriyorlar. Kademe kademe burada şu an 50 kişiyle başladık. Kademe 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 150 kişilik bir çalışan kadrosuna çıkacak. Bir iki ay içerisinde burada full kapasite olan bir noktaya gelecek.
Şu anda 70 kişi var değil mi? Şu an çalışan aktif olarak.
Doğru, doğru, doğru.
Bir de sizin bu hayaliniz de aslında.
Doğru.
Ve diğer röportajlarınızdan ben çok iyi biliyorum. Bu okul projeniz vardı. O da bir hayaldi.
Doğru.
O gerçekleşti.
Doğru.
Ve memleketim olan, yani doğup büyüdüğünüz yer Çaycuma.
Doğru.
Memleketim olan Çaycuma'da da ben kendi vatandaşıma hizmet etmek istiyorum dediniz. Bu hayaliniz de gerçekleşti. Yani biz Nejdet Tıskaoğlu'nu hayallerini anlatıp sonrasında gerçeğe dönüştüren biri olarak biliyoruz. Acaba bilmiyoruz, üçüncü bir hayaliniz var mı?
Ya tabii insanların hedefleri, hayalleri bitmez. Tabii hayal kurmak güzel bir şey ve hayal kurup da o hayal içinde çalışmak çok emek veren ve çok keyif alan bir şey. Tabii hiçbir zaman o hedefler ve hayaller bitmeyecek. Biz kendi topraklarımızda, doğduğumuz topraklara geri gelerek burada çok daha büyük bir Yatırıma öncülük yapmak istiyoruz ve bizimle beraber burada başka büyük firmaların buralara gelip çok daha insanlara bir iş ve istihdam vermesini istiyoruz. Kademe kademe hayallerimiz var. Tabii o hayalleri basamak basamak koyuyoruz. İnşallah bütün hayallerimizi Allah yapmayı nasip eder. Biz o hayaller için çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Ben iyi şeyler olacağını biliyorum, görüyorum ve o anlamda da mücadele ediyoruz.
Ek olarak bir de kendi fabrikanızı kuruyorsunuz. Burasının kira olduğunu söylemiştiniz.
Doğru.
Bir de kendiniz, kendi firmanızı kendi arsanızın üzerinize kuruyorsunuz.
Doğru. Doğru. Doğru.
Doğru mudur başkanım?
Doğru. Doğru. Doğru.
Peki toplamda total olarak şu an burası 150 kişi bir hedef belirlediniz.
Doğru. Doğru.
Peki yeni fabrikayla beraber bu sayı artacak muhtemelen. Oradaki hedef kaç?
Yani orada şöyle 400 kişilik bir çalışma kadrosu diye düşünüyoruz ama bu muhtemelen 500 kişi falan olacak diye tahmin ediyorum. Arsamız şu anki bulunduğumuz yere bir 100-100 metre falan uzaklıkta. 6 dönümlük bir arsa üzerine iki katlı 6000 metrekare bir yer olacak. Orada 400-500 civarında bir çalışan bir kadro olacak.
Yine tabii bizler yakından takip ediyoruz Elcab Kablo'yu ve Zonsiyat'ı, her ikisini de. İnanılmaz bir iş başvurusu olmuş herhalde.
Maalesef.
Bunu nasıl izah edebiliriz? Nasıl açıklamasını yapabiliriz?
Ya şöyle tabii çok güzel bir şey tabii ki. Hani buralara gelmek ve bu geldiğinizde işte insanların böyle bir iş başvurusunda bulunması ama tabii zaten üzücü bir şey. Çünkü yani bizim alacağımız kapasite belli ama insanlar buraya şu an bize direkt, direkt başvuru 1000'in üzerinde ve en direktle beraber 2000 üzerinde başvuru var. Hani bu hakikaten buralar için, bu topraklar için çok üzücü bir şey. Çünkü burada biz ve bizim gibi sanayicilerin, biz ve bizim gibi iş yapan firmaların buraya gelmesi gerektiğini ve buradaki bu insanlara iş ve aş yapması gerektiğini gösteren bir şey. Mutlu olduğumuz kadar bir taraftan da üzüldüm açıkça söylemek gerekirse.
Şimdi üzüntünüzü biz şöyle bir kenara bırakalım. Çünkü size şimdi söyleyeceğim şey aslında bu üzüntünüzü yok edecek. Bizler buraya başvuranlarla görüştük. Neden burası? Elcab Kablo'nun adını duyanlar aslında daha çok buraya gelmiş. Yani bunu biliyorsunuzdur herhalde, değil mi? Hani tabii işsizlik var. O zaten kaçınılmaz. Fakat Elcab Kablo'nun ismini duyaraktan sizin işte köklü bir firma olmanız, elemanlara vermiş olduğunuz direktifler vesaire, onları mesela en alt kademeden güzel bir seviyeye çıkarmanız, bunları hep böyle araştıraraktan bu 2000-3000 başvuru olmuş. Mesela başka bir fabrika olsa ben zannetmiyorum bu kadar başvuru olacağını.
Ya tabii bu güzel bir şey. Hani şöyle güzel bir şey. Şimdi kendi firmamıza bu anlamda bu kadar böyle bir teveccüh oluyor olması güzel. Tabii biz yani 20-25 yıllık bir firmayız ve bu yıl içerisinde de hem yurt dışında bir yatırım yapan hem İstanbul'da ciddi yatırım yapan ve çalıştığı firmalar da çok kurumsal ve çok büyük firmalar olmasından dolayı insanlar bizi tercih ediyor. Onun da farkındayız. Bu güzel bir şey açıkçası. Çünkü biz hakikaten ekibe ve ekibine çok değer veriyoruz. Çünkü ekiple beraber bir bütünsünüz, ekiple beraber bir başarısınız, ekiple beraber bir yere geliyorsunuz. Biz bizim kadromuza kattığımız insanları uzun yıllar çalışmasından yanayız ki bizimle beraber şu an çalışan ekip içerisinde 18 yıldan beri çalışan formenlerimiz var. 8 yıllık var, 12 yıllık var. Dolayısıyla bu uzun yıllar olan birliktelikle hem şirket fayda sağlıyor hem de çalışan fayda sağlıyor. Bir aidiyet duygusu oluyor. Onun için ben tahmin ediyorum bu bilinçle insanların da bu başvuru yaptığını. Dediğim gibi bu güzel bir şey. Yani hem firmamıza verilen değeri gösteriyor. Aynı zamanda da insanların bizim takımda olması için de ekstra bir mücadele verdiğini gösteriyor. Bu da gurur verici bir şey, güzel bir şey açıkçası.
Peki İstanbul, Afrika ve Zonguldak. Bu üç fabrikada şu anda toplamda kaç kişi çalışıyor?
Yani 300 kişi İstanbul Arnavutköy'de olan fabrikamızda, 200 çalışanımız Güney Afrika'da. Şu an 70 kişi burada ama bizim hedefimiz bir ay bir ay içerisinde 150 kişi falan olacak.
Daha yeni açıldığı için evet.
Çünkü bu metrekare o kadar kişiye çalışmaya müsaade edecek. Yani 650 kişilik bir kadro olacak, öyle diyelim, 650 kişi.
Yani gerçekten ciddi bir rakam aslında düşünüldüğü zaman. Hani 650 kişinin aile olarak düşündüğünüz zaman gerçekten Elcab Kablo, hani biz bir aileyiz diyorsunuz ya. Hani bunu da burada tescillemiş olduk. Peki son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii şöyle, bir kere kendi topraklarımıza böyle bir yatırım yapmaktan çok mutluyum, gururluyum. Hayal ettiğim, düşündüğüm bir şeyi gerçekleştirmiş olduk. Bu gurur verici bir durum. Şimdi bu saatten sonra burada bizim başarılı olmamız lazım. Yani Elcab Kablo'nun burada başarılı bir örnek modeli olup bu modelle beraber diğer firmaların bunun etrafında kümeleniyor olması lazım. Dolayısıyla buradaki çalışan ekip arkadaşlarımıza, buradaki çalışan kadromuza ve buradaki tüm hemşehrilerimize, dostlarımıza, akrabalarımıza buranın başarılı olması için mücadele etmemiz gerektiğini söylüyorum ki sadece Elcab Kablo için değil bu. Peşinden onlarca Elcab Kablo gelmesi için ben bizim burada başarılı olacağımıza inancım tam ve bizim peşimizden de birçok ve daha büyük Elcab'ların geleceğini de biliyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun, ülkeye hayırlı uğurlu olsun. Biz çalışmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Şimdi neticesinde bir iş adamısınız. Yine Zonguldak Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin de genel başkanısınız. Evet. Şimdi Buraya acaba hani yatırım yapmaya bazı firmalar korkuyor mu? Yani onlara buradan seslenmek ister misiniz? Hani siz de bir iş adamı olarak siz de buraya bir yatırım yaptınız neticesinde. Buraya yatırım yapmak isteyen fakat buranın coğrafi koşullarını hep kötü düşünmüşler. Evet. Ve Zonguldak dendiği zaman hep maden şehri olarak anılmış. Siz de Zonguldak'ı çok iyi tanıyan birisiniz. Zonguldak'ı çok iyi gezen ve Zonguldak üzerine de araştırmalar yapan birisiniz. Buradan yatırımcılara neler söylemek istersiniz?
Yani güzel bir şey söylediniz. Şimdi Zonguldak evet hakikaten sadece bizi madene endeksli bir şehir gibi gösterdiler. Biz de ona alışmışız. Ama artık biz bu kabuğumuzdan çıktık, çıkıyoruz. Artık burada işte OSB'lerin de açılmasıyla beraber artık sanayinin de işte bacasız üretimlerinde olması gerektiğini gösteren bir yapıya geldi Zonguldak. Şimdi bundan sonra Filyos tabii ki Filyos Liman Projesi çok kıymetli ve çok değerli. Ülke için çok değerli bir proje.
Evet.
Filyos'un liman projesinin aktif olmasıyla beraber artık buralar çok daha değerli bir hale gelecek. Bence buradan yatırımcı dostlarımıza, sanayici kardeşlerimize şunu söyleyebilirim. Yani Filyos Limanı ile beraber bu bölge çok kritik bir ve çok ülke ekonomisinin çok hayati önem taşıyan bir yer haline gelecek. Bence burada yerlerini alsınlar. Yani burada bulunsunlar, artık burada üretim yapabilir duruma gelsinler. Burada insan problemi yok, çalışan insan problemi yok, nitelikli insan problemi.
Ulaşımda problem yok, ulaşım çözülmüş, yollar yapılmış, havalimanımız aktif çalışıyor, deniz yolu ve demir yolu.
Evet, ulaşımda problem yok. Evet. Evet, kesinlikle doğru.
Birçok ilde olmayan.
Havalimanı genişletiliyor, işte daha aktif bir hale gelecek.
Evet.
İşte Filyos Limanı zaten konuşmaya gerek yok, İnanılmaz bir aktif olacak. Evet, yollar, karayolları gelişiyor. Dediğiniz gibi demir yolları var. Hatta demir yolları biraz daha profesyonel bir hale gelecek. Onun için bence önümüzdeki orta vadede 5-10 yıllık bir projede Zonguldak çok daha kritik bir noktaya gelecek. Ben bütün buradaki sanayici dostlara, işletme sahiplerine, müteşebbislere Zonguldak'a davet ediyorum. Bir dernek başkanı olarak davet ediyorum. Buraya yatırım yapan bir müteşebbis olarak davet ediyorum. Korkmasınlar, Zonguldak'a gelsinler. Burada hakikaten iyi bir yatırım yapacaklar ve çünkü burada insan kalitesi çok daha fazla var ve işi sahiplenen, kendi işi gibi sahiplenen insanlar çok fazla var. Onun için bütün dostlara selam söylüyorum ve onları buraya davet ediyorum.
Peki çok teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Böyle fırsatı verdiğiniz için, bölgemizi tanıttığımız için, kendi firmamızı anlattığımız için ve buradan bütün yatırımcı dostlara, müteşebbislere davet ettiğimiz için, bir fırsatı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum ve herkese selamlar diliyorum.
Sağ olun.